Her şeye bir cevabım var benim.
Durmuyorsun ki Türkan, bir sus, bir şey konuşuyorum burada ya.
Tamam.
Buyurun lütfen.
on dokuzunda görüştükten sonra ben ofise çağırdım onu. İki gün üç gün sonra vardiyesinin boşluğunda geldi. Biz ofiste konuştuk baş başa.
Hı hı.
Dedim ki ne yapıyorsun? Üstüne gittim. Hani bak bu iş olmaz. Böyle böyle şöyle böyle. Yani e, burada gerekçelerini anlatmak istemiyorum asıl.
Hı hı.
Hani uzatarak konuyu böyle şey yaparak konuştum onunla. Tamam dedi. Tamam dayı, herkesin her şeyin üstüne yemin ediyorum ayrılacağım. Peki dedim, neden dedim ya neden? Boşandığın gün neden Türkan alıp getiriyorsun? Hem de benim arabamla getiriyorsun dedim.
Sen şimdi niye bana bilendin öyle yani?
Evet, devam edin, devam edin.
Bana niye o kadar odaklandın şu an onu anlamadım.
Devam edin lütfen Ramazan Bey.
Eşini dövdürdü ya, dövdü ya kardeşini, o yüzden mi odaklandın bana?
Diğer mikrofonları alın. Hatta duymasın, anlatımı eksilmesin.
Kime diyorsun ya?
Biraz da kendi şeylerinizi anlatın.
Yayına gitsin bu ses.
Biraz kendi şeylerinizi anlatın.
Devam edin. O gün boşandığı gün neden Türkan'ı evine getirdin diye sordunuz. Ne cevap verdi?
Konuşmuşlar. Avukat onun üstüne gitmiş. Ee, benim hala nikahımda benim avukatım bunu nasıl yapar diye acımış.
Ne yapmış avukatı Türkan'a?
Mesajlar atmış ama Türkan şöyle bir şey. Batuhan kendi ağzından anlatıyor. Yani ona anlatılan avukatla hiç görüşememiş.
Hı.
Ee, Türkan gördün mü? Senin güvendiğin dağlara kar yağdı. Avukatın bir de bana yazıyor. Bana iş koyuyor.
Diyor kocası Batuhan'a.
Hani bu tarz böyle yazılar. Ha evet. Ee, hatta annesinden yardım istemiş Batuhan. Anne böyle böyle. Bak bizim avukat Türkan'a yazıyormuş. Hatta Batuhan gidip e, avukatla kavga edecekmiş.
Ama bunu acındırarak Türkan söylüyor Batuhan'a.
Evet.
Bak görüyor musun, bizi boşayacak kişi bile benimle ilgileniyor.
Evet.
Bana karşı bunları bunları yazıyor.
Evet. Hatta sizi boşayacağım, seni ben karı alacağım kendime demiş. Yani ben seninle evleneceğim.
Ne demiş?
Sizi boşayacağım. İlk celsede hani bunda boşan, ben seninle evleneceğim. Ben senden çok hoşlanıyorum diye mesajlar var.
Anladım. E, cep telefonunuza bu kişiden böyle mesajlar geldi mi?
Avukatın mı?
Evet.
Var mesajları.
Elinizde duruyor mu mesajlar?
Savcıda var.
Hayır, hayır, elinizde var mıydı? Bunların hepsini gösterdiniz mi Batuhan'a?
Batuhan kendi baktı. Göstermeye gerek kalmadı.
Gerek kalmadı.
Ben de
Ama değil ki, hakikatler neyse onu konuşuyorum.
O zaman o boşanmaya gittiklerinde Türkan zaten boşanmamak üzere adliyeye gitmişti. Doğru mu?
tabii ki o yüzden tek çağırdı onu.
E, bu sebeple ama Batuhan'ın da barışmaya gönlü varmış şimdi.
Tek çağırmış.
Bu iş tek taraflı da değil.
Tabii ki, tabii ki.
Ayrılacağım mı dedi sana?
Şöyle bir şey. Şöyle bir şey. Kur'an'a bak yemin ediyorum her şeyin üstüne
Ayrılacağım mı dedi?
yirmi üçünde.
ayrılacağım ama daha hepsini bitireceğim dedi.
Tamam. yirmi üçünde.
Ne?
Evet.
yirmi üçünde mi dedi bunu?
Evet evet yirmi ikisi yirmi üçü yani hatırlamıyorum. Çünkü sizi e, şimdi şeyde varken e, salondayken vardiya esnasında o iki, iki vardiya oluyor ya hani Esra Hanım.
Tamam. Şimdi tamam.
Hı hı.
Sabah sekizle dört buçuk arasında o bana beş altı gibi gelmişti.
Ay, ayrılmayı
Peki
Hatırlamıyorum tam olarak.
düşünen adam peki bir şey söyleyeceğim. Niye biletimi alıp beni Kocaeli'ne çağırıyor?
Ya Türkan ben sana onunla konuştuğumu anlatıyorum sen. Nasıl hasta ruhlu bir kızsın ya.
İntikam alacaktı senden.
Ben doğru olup olmadığını araştırmadım ki.
Tamam.
O bana söyledi, ben de burada söylüyorum. Sen niye insanları bu kadar manipüle ediyorsun, suçları üstüne atıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun ki?
İşinize gelince manipüle ediyorsun diyorsunuz yani.
Ama öyle.
Ne diyeyim ya.
Niye o zaman diyorsun ben ne bileyim Batuhan'la ben mi yaşıyorum, sen yaşıyorsun.
İşine gelmeyen manipüle ediyor diyor vallahi hiç.
Bana bak bana öyle söyledi diyorum.
Peki Ramazan Bey yirmi üçünde size ayrılacağım deyip yirmi dokuzunda tekrar ben Türkan'la yan yanayım demesi sonrasında e, sizin tepkiniz ne oldu?
Ben Türkan'la konuştum demiyorum. Vallahi ılımlı karşıladım, yemin ediyorum ılımlı karşıladım.
Neden?
Çünkü yani şimdi Batuhan'ın bana söylediklerinden ötürü hani yani kızı sahipsiz bırakıyorlar. Herkes üstüne gidiyor. Herkes işte e, asılıyor. Bak benim avukatım bile asılmış. Daha e, bir sürü şeyler var. Bunları burada söyleyemem. Bir sürü şeyler var. Yani daha yok ben o kızı seviyorum.
Bu, bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Ben o kızı bir daha alacağım.
Ben kendimi acındıracak olsaydım bir yıldır ben bir eşimi engellemezdim ama.
Yani
Onu da söyleyeyim bu arada. Bir yıldır kendimi acındırırdım yani.
Kim engelledi? Sen mi? Onun
Bir gün
Bir
için mi
bir gün
yıl boyunca
arkadaşlarından
senle de
konuşmadım ben eşimle.
numarasını almak için faturamı ödeyemiyorum dedin?
Türkan, Türkan bir gün senle de dertleşirsek, bana bak bir gün senle de dertleşirsek sen de bana söylediklerini ben burada Esra Hanım'a anlatırım.
Acındıracak o... A...
O zaman da Batuhan kalkar der ki madem bu kadar seviyorsun.
Abicim ama bak ablan seni burada diyor ki benim oğlumun katili diyor gelin diyor, anladın mı?
söyler misiniz söylenebilecekler?
Türkan diyor.
Aynen öyle diyorum. Hala da söylüyorum.
Ama diyemezsin.
Derim.
Su... Senden biliyorsun değil mi?
Sen indirdin.
Ortada hiçbir şey yokken
Nasıl
Sabaha kadar olur, hiç
sen bana katil
becerdin?
problem yok.
diyemezsin.
Söyle.
Diyemezsin
Bu, bu
De.
katil, hakkın yok.
dertleşme ne zaman oldu?
Katilsin benim gözümde.
Hakkın yok.
Türkan Hanım'ı tanımadığınızı
Bitti.
Bak hak...
söylemiştiniz Türkan Hanım'la. Tanımadığınızı söylemiştiniz.
Hayır hayır. Bir gün seninle de dertleşiriz dedim. Ben de burada söylerim seninle dertleştiğimi. Batuhan da senin gibi bana cevap verir demek istedim.
Ha.
Yani çünkü ben tek taraflı konuştum.
Anladım.
Yani ben sadece Batuhan'la konuştum.
Ben size bir soru yöneltmiştim. otuz Haziran'a siz o gün konuşuyorsunuz. altı, altı buçuk aslında çok önemli bir saat dilimi.
Evet.
Çünkü yedide eve giriyorlar. Ondan sonra aslında e, Türkan'ın dışında onun irtibatta olduğu kişi yok. Şimdi size sormak istiyorum.
Tabii.
Sizinle konuştuğunda iki gün var, son iki gün boşanmayı durdurmaları için. Batuhan işten izin alıp Türkan'la birlikte gidecek miydi? Biz şunu biliyoruz ki otuz, evet otuz Haziran'a dair arkadaşlarıyla Batuhan'ın buluşma planı
İstanbul'a dönüş yapacak mıydı?
Plan yaptı.
var. Türkan da kendisi dönecekmiş İstanbul'a, değil mi Türkan Hanım?
Evet.
Eşyalarınız toplu. otuz Haziran'da siz İstanbul'a tek dönüyorsunuz. Batuhan sizinle niye gelmiyor?
Ben öyle bir şey dedim mi?
Kalacak mıydınız orada?
Evet, canlı yayında söylediniz.
Canlı yayında söylediniz.
Tamam.
Siz ne dediğinizi unutuyorsunuz ya.
Doğru.
Şu, şöyle bir şey, e, bana kesinlikle e, otuzuna kadar ya da iki gün kala biz bozacağız demedi.
Yani o zaman bunu anlıyoruz ki
Arkadaşları geliyorsa ben salı günü e, işte bu boşanma işleriyle ilgili hani biz artık boşanmanın ip, ip, iptalini diyorum. Hani biz e, kararın kesinleşmesini istemiyoruz. Nasıl olsa barışıyoruz. Bu sebeple ben salı günü İstanbul'a gidiyorum dayı dedi mi?
Hayır hayır demedi.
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 Ee, pazar günkü konuşma, pazar diyorum otuzun, yirmi dokuzundaki konuşma şu açıdan önemli. Ben acıdım. Türkan'ın e, böyle hani hep mağdur olması sebebiyle Batuhan Türkan'a sahip çıkmak istiyordu.
Evet.
Bu sebeple de ılımlı konuştum dediniz.
Evet.
Bu durumda yine Batuhan'ın moralini bozacak bir telefon görüşmesi gerçekleşmediğini anlayabilir miyiz?
Evet. Tabii ki. Ya şöyle bir şey. Ee, Esra Hanım, Batuhan gelip elinden tutup bana da getirse dese ki ki dediler. Ben de ılımlı yaklaştım tekrardan. Dayı ben seviyorum, evleneceğim. Tamam oğlum oturun orada. Türkan'a da bir iş bulalım, ikiniz çalışın derdi.
E madem öyleydi neden o zaman sen kalkıp da dedenin yanına gelip göbek atıp da burada Türkan'ın yanında Türkan dayı, işte dayı ben Türkan'ı seviyorum diyorsun? Niye öyle bir şey dedi bu
Ne diyorsun?
Dedenin yanında mı?
Ne diyorsun
çocuk o zaman?
Hayır,
ya?
Hani diyorsun ya boşanmada çok sevindi işte geldi bizim yanımıza göbek attı diye.
şimdi şu şu çatı da çöktü.
Ya sen bana mı ben, ben, ben mi dedim onu?
Göbek at...
Sen Türkan kimle konuşuyorsun ben anlamıyorum ki.
O zaman Kenan Bey'le karıştırdım, kusura bakma.
Ee, Ramazan Bey, Ramazan Bey şu çatı da çöktü. Hani Kenan dayı ılımlı, siz o günkü telefon görüşmesine ılımlı. Yani Batuhan'ın moralini bozabilecek başka bir telefon görüşmesi yok. Siz de ılımlı konuşuyorsunuz.
Ilımlı konuştuğunu bilemem, hoparlör açık değildi.
Evet.
Ee, ılımlı konuştuğunuz için de
Türkan neden yalan söylüyorsun ya?
Ama hoparlör açık değildi.
Şş, Türkan Hanım, e,
Nereden bileyim ben?
Ya niye teşekkür ettin o zaman ki Tur şey Batuhan teşekkür etti diye mi teşekkür ettin?
İki... Ama bak şimdi ikinci telefon görüşmesinde hoparlör açıktı.
Ben anlamıyorum ki.
İlkten bahsediyorum ben.
ama Batuhan e, bir savcı lazım cümlesini sizin için kurdu.
İlkinde ilk
Siz mağdursunuz ya o video olaylarından dolayı. Sizin için savcı arıyor, sizin mağduriyetinizi gidermeye çalışıyor.
Tamam ama...
Size sahip çıkmaya çalışıyor. Ramazan Bey'in anlattıklarıyla Batuhan'ın eylemleri ve mesajları arasında bir bağlantı var.
Ama işte bak bu videoyla Esra abla ölümünün ne alakası var?
Şu alaka...
Bir yıl, ol, bir yıl önce olmuş mesele mesela video meselesi.
Hayır.
Bununla ne alaka peki?
Türkan, şöyle bir bağlantı var. Sen şimdi bu çocuğun morali bozuktu dedin.
Tamam.
Ailesi moralini bozdu dedin.
Tamam.
İki dayıdan bahsettin. İki dayı diyor ki bu kız dayıcım mağdur, benim buna sahip çıkmam dedi.
Hı hı.
Gerekiyor demiş. Ben de diyor bu durum beni etkiledi, ılımlı davranmaya başladım.
Ama bir yıl olmuş.
Kenan dayı da ılımlı davranıyor seninle olan ilişkisine.
Hı hı.
Bu durumda iki dayı da onu tehlikeye atacak, moralini bozacak bir söylemde bulunmuyorlar. Batuhan aynı gün içerisinde senin mağduriyetini gidermek için arkadaşlarından savcı aramaya, işte birilerini bulmaya çalışıyor mu?
Çalışmış evet.
Bahsettiği de şu, acındırarak kurduğu ilişkide sen gelip videolardan dolayı ben mağdurum. Çünkü o adam beraat etti bu karardan dolayı. Şimdi o adam senin iş yerinde çalıştığın eski patronundu. Senin on beş günlük evliyken de sevgilindi, doğru mu?
Doğru.
Bu ifadenizde var.
Doğru.
Tam da biz bunları konuşmaya gelmedik ki buraya.
Ee, hayır, on beş günlük sevgilindi. Siz böyle bir e, birliktelik yaşıyorsunuz. Sonra sen bunu, şu
Ama olayın bununla alakası yok.
Nasıl alakası
Mesela
alakası var o videodan dolayı.
yok? İkinci telefon.
tamam o ayrı bir şey ama bir yıl önce olan bir şey için bak şimdi bir yıl önce olan bir şey için ben bir yıl sonra üzülmem mesela.
İkinci telefon, ikinci telefon. İkinci telefon. Batuhan kapatmaz bu olayı. Sen geç.
Şimdi insanlar şöyle bir şey.
Bak, bak, bak.
İnsanlar evlenebiliyor.
Bir yıl önce olan olay bak ölümünden kaç saat önce savcı arıyor.
Ama bir konuştursana.
Bak bunu açıkla.
Tamam bir konuştursana ya.
Bunu açıkla.
Tamam lafımı kesme be.
Ama bunu açıkla bak.
Lafımı bir kesme.
Bir yıl önce olmuş olay diyor değil mi Esra Hanım? Eğer bir yıl önce olduysa ölümünden kaç saat önce bu savcı aranır mı?
Yasemin ablacığım bak.
Lafımı bir kesme diyorum ben de söylüyorum ya sana. İnsanlar evlenebilir.
Ben de bunu soruyorum.
Hata yaparlar birbirlerine ayrılırlar.
Ben yanlış bir şey dedim mi Esra Hanım ya?
Bak ayrılırlar diyorum. Ama bir yıl sonra gidip de beni aldatan eşimi ben bir daha aramam. Bak bundan bahsediyorum. Senin çocuğun beni niye aradı madem aldattım?
Bak ne diyorum sana? O zaman ne işin vardı kızım? Neden gittin o zaman?
Ben de diyorum ki madem aldattım niye beni arıyor? Bana mantıklı bir şey söyle.
E niye gittin o zaman? Niye gittin? Her erkek kadın arar.
Aslında hayır.
Bak aldatırsın öyle değil mi ya?
Ama kadın olan gitmez.
Aldatır yol sonra beni aldatsa.
Allah'ım sabır ver ya.
Türkan,
Sabır ver ya.
Senin oğlun niye arıyor beni?
Türkan buradaki mevzu senin biriyle yaşadığın ilişki ya da sadakatsizlik değil.
Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Sen orada yaşadığın ee, olayda mağdur olduğunu anlatıyorsun ya Batuhan'a.
Hı hı. Evet.
Senin bahsettiğin, şikayet ettiğin kişi de beraat ediyor ya. O kişi, U'la başlayan.
Hı hı. Tamam.
O beraat ediyor. Sen buradaki mağduriyetini Batuhan'a o kadar güzel anlatıp ifade ediyorsun ki Batuhan seni korumak için bir savcı bulup dosyayı, soruşturmayı yeniden açmak istiyor.
Tamam. Esra abla ben bunu anladım zaten. Ben bunu söylemeye çalışıyorum.
Ardından bununla beraber, bu video ile beraber bir de X boşanmadaki süreci takip
Hı hı.
Evet.
eden kişi de seninle ilgileniyor ya.
Evet.
Ne oluyor Türkan?
Tamam.
Hep böyle birileri tarafından mağdur ediliyor. Batuhan bunu duyuyor.
Hı hı.
Sen diyor, dayı diyor bu sahipsiz bir kız. Sen hep mağdur ediliyorsun. İşte e, X adam sana yazıyor.
Evet. Çocuğumun vicdanıyla oynuyor.
Öbür e, müdür sana yazıyor.
Evet evet deme, kadın konuşsun bir papağan gibi evet evet deme her şeyi. Bir bırak.
Onaylıyorum.
Şimdi sen mağduriyetlerini anlatıyorsun ya.
Senin gibi değilim.
Konuşuyor ya Esra abla, sen evet evet diyorsun ya sürekli.
Türkan, Türkan sen hep mağdursun.
Tamam abla, evet.
Boşanma sürecinde bile hani mağdur oluyorsun. Bunu Batuhan'a söylüyorsun. Batuhan'a mesajları gösteriyorsun. Bu ne demek oluyor? Ne demek oluyor?
Ben boşanmaya gittiğimde boşanacağım kişiyle altmış bin liramı da cebime almışım ya, o mobilya parasını koymuş.
Ne altmış bin liraymış abla Allah aşkına.
Hayır hayır almışım. O gün sen oraya boşanmaya gittiysen ben boşanmak istiyorum dedikten sonra bu mesajları hiç göstermezdim. Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.